Arkadaşlar merhaba, AYYILDIZ Arms YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videoların devamıyla alakalı yaklaşık 2 hafta arayla içerik paylaşacağımızı söylemiştik ama maalesef iş yoğunluğundan dolayı vakit bulup bir türlü içerik üretip sizlerle paylaşamadık. Bugün bahsettiğimiz ilk videonun açılışını yapacağız. Bugün sizlerle paylaşacağımız ilk silahımız Canik'in TP9 SFT METE modeli olacak. Silahımız bize makine kimyadan alındığı haliyle stok halde teslim edildi. Müşterimiz tasarım olarak motosiklet sporlarıyla ilgilendiği için motosiklet temalı bir içerik olmasını söyledi. Biz de kendisine yapabileceğimiz eklentileri hem performans hem estetik açıdan neler var neler yok bunları paylaştık ve birlikte bir tasarıma karar verdik. Şimdi sizlerle onları paylaşacağız. Silahımız az önce de belirttiğimiz gibi Canik'in TP9 Mete SFT modeli. Müşterimiz dediğim gibi motosiklet temalı olmasını rica etmişti. Biz de silahın fiziksel şartlarının müsaade ettiği ölçülerde yapılabilecek tasarımların neler olduğunu müşterimize sunmuştuk. Müşterimiz stippling, sürgü kesimi, namlu kaplama ve serekot kaplama ile alakalı talepte bulunduğunu söylediğinde tasarımı kendisiyle çalışıp paylaştık. Yapılan işlemler sırasıyla şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi silahımız komple serekot kaplandı. Sürgüde yapılan modifikasyonlar şu şekilde. Sürgümüzün sağ ve sol kenarındaki alanlarda çekme kertiklerinin bulunduğu yüzeyin üst kısmını boşalttık. Keza aynı şekilde arpacığın gerisinde ve namlumuzun kilit kısmının ön tarafında çerçeveli bir şekilde sürgünün bu kısmını boşalttık. Motosikletle alakalı tasarımda 299 motosikletin kadran ayrıntısını ilave ettik. Alt gövdede ise stippling öncesi müşterimizin beğenmiş olduğu bir fotoğraftan esinlenerek çizimini tamamladığımız yarışır halde bir motosiklet detayını ilave ettik. Motosiklet detayını ekledikten sonra müşterimiz silahının gövdesinde performans dayalı bir stippling olmasını talep ettiği için full stippling diye tabir ettiğimiz elde noktalama işlemini gerçekleştirdik. Silahımızın tamamı eskitme diye tabir edilen çift renk serekotla kaplandı ve aynı zamanda müşterinin talebi olan namlu titanyum kaplama dediğimiz bronz renk uygulama gerçekleştirildi.